Şimdi bize uygulayalım Nurcuoğlu. Şimdi bakıyorsun bildiği kadar taassup ediyor. Bildiği kadar onu bunu tenkit ediyor. Bildiği kadar, ya keşke bilmeseydi. Mesela uygulayayım. En büyük tenkit dersi uhuvvet ve ihlas dersinde oluyor. Bu insanlar var ya, burayı anlamıyor. Şu ihlastan ne diyor? Şuraya bak ya. Şu uhuvvette bak ne diyor ya. Şuraya bak ya. Şu yaptıklarına bak. En büyük tenkit uhuvvet risalesinde oluyor. En büyük riyakarlık İhlas Risalesinde oluyor. Kesinlikle anladın. İhlaslı olmak için ne yapmak lazım? Hiçbir şey yapma.
Hiçbir şey. Riya yapmayın.
La riya, illa ihlas oradadır. Riyakar olma, ihlaslısın. Muhabbet adam olman için yapmak lazım. Muhabbet adam. La muhabbet. İlla muhabbet oradadır.
La
Adalet.
La bak.
Adavet. Adavet.
La muhabbet.
La adavet.
La adavet ha. Adavet etme. İlla muhabbet oradadır. Çocuğu nasıl terbiye edeceğiz? La tahrip. İlla tamir oradadır. İslam fıtratındadır. Sen tahrip etme yeter. Riya çok önemli.
Muhabbet olmuyor mu peki? Niye muhabbet edeyim mi diye uğraşmıyorsun da la davet diyorsun?
Adavet çünkü ne yaparsan yap. Adavet olduktan sonra hepsini süpürüyor.
Evet.
Mesela Peygamberimiz diyor ki ilim yapmadan aleyhissalatü vesselam ilim isteyen yok mu? İlim yapmadan ilim olur mu? Takvanızı artırın diyor. Çünkü niye? Takvanızı artırırsanız ilim yağar.
Allah veriyor.
İlham yağar. Vahinin hizmetini gören vahiy zimmi yağar.
Şumul ilham.
Şumul ilham. Vahiy zimminin vazifesini yapıyor. Şumul ilham, ilhamlar yağar. Yağıyor. Çünkü internetlere girmedikçe, pislikle muhatap olmadıkça aklın zaten çanak oraya dönük. Mana yağıyor. Adavetle şimdi meşgul olma, zaten fıtratta muhabbet esastır.
Allah veriyor zaten.
Tamam. Şimdi